Ortaca'ya bağlı Dalyan Mahallesi'nde kaybolduktan 3 gün sonra Dalyan kanalında ölü bulunan 18 yaşındaki Cansu Kaya'nın ölümüyle ilgili gözaltına alınan PC ve ND suçlarını itiraf etmesinin ardından Muğla Adli Tıp Kurumu tarafından otopsi raporu açıklandı. Raporda zanlılara ait sperm izlerine rastlandığı belirtildi. Cansu'nun tecavüze uğradıktan sonra boğularak öldürüldüğü ve daha sonra kanala atıldığı belirlendi. Cansu Kaya cinayetiyle ilgili olarak gözaltına alınan ve daha sonra suçunu itiraf eden zanlılardan ND'nin dikkatleri üzerinden başka yöne çekmek için önceki gün dalgıç polislerin katılımıyla Dalyan kanalında yapılan arama çalışmalarına katıldığı anlaşıldı. İlk ifadesinde Cansu'nun erkek arkadaşı UD'yi zan altında bırakarak "O gün biz Cansu'yu erkek arkadaşıyla gördük, Cansu'yla UD gün boyu birliktelerdi" şeklinde ifade verdiği öğrenilen ND'nin itirafının ardından Cansu'ya ait eşyaları korktukları için İztuzu yolunda yaktıklarını söylediği bildirildi. Gözaltına alınan ve sorgularında suçlarını itiraf eden PC ve ND mahkemeye sevk edildi. Cinayet zanlıları Dalyan İlçe Jandarma Komutanlığı'ndan Ortaca Adliyesi'ne geniş güvenlik önlemleri altında getirildi. Ortaca İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri de adliye çevresinde önlem aldı. Tecavüz edildikten sonra boğularak öldürülen Cansu Kaya'nın babası Osman Kaya, ablası Arzu Kaya ve yakınları Ortaca Adliyesi girişinde jandarma aracından indirilen zanlıları linç etmek istedi. Zanlıların içerisinde bulunduğu jandarma arabasına saldıran öfkeli kalabalık güçlükle engellendi. Baba Osman Kaya ile cinayet zanlısı PÇ'nin annesi arasında kısa süreli gerginlik yaşandı. Polis ekipleri tarafları sakinleştirmekte güçlük çekti. Cinayet zanlıları PC ve ND güçlükle adliye binasına alınabildi. Cumhuriyet Savcısı tarafından sorgulanacak olan zanlıları alınan bilgiye göre hakim karşısına çıktı.
Arkadaşlar.